A K P'nin kritik toplantısından sızdı, kendi ayağımıza sıkıyoruz. Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik, A K P'nin son M K Y K toplantısını kaleme aldı. Kara Harp Okulu mezuniyet törenindeki teğmenlerin kılıçlı yemini konuşulmaya devam ediyor. Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin son Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında yaşananları köşesine taşıdı. Özçelik, AK Parti ayağına K sıkıyor, başlıklı yazısından ilgili kısım şöyle. Bu konu partiye çok zarar veriyor. İçerideki saflaşma tartışılıyor. Bazı atışmalar medya önünde yapılıyor. Son M Y K toplantısı. Teğmenler konusunda ortalığı ayağa kaldıranlar. İsimleri kulislerde tek tek sayılıyor. Kim ne dedi bir bir anlatılıyor. Aklı selim AK Partililer kaygılı. Anadolu'dan gelen haberler de aynı. Genel değerlendirme şöyle. Kendi ayağımıza ke sıkıyoruz. Bu konu partiye çok zarar veriyor. Bir an önce kapatılmalı. Milletvekilleri tatilde Ankara'da olanlar ilk başlarda tepkiliydi. Teğmenlere sahip çıkıyorlardı. Darbe çığırtkanlarını eleştiriyorlardı. Erdoğan'ın açıklaması sonrası sustular. Erdoğan'ın bu noktaya nasıl geldiğini anlamaya çalışıyorlar. İşte dikkat çeken o satırlar. Türkiye kritik bir dönemden geçiyor. Etrafımızı kuşatan A B D üsleri. Doğu Akdeniz'de yapılanlar. En son Yunanistan'ın adaları işgal tatbikatı. NATO sitesinden duyuruldu. on bir NATO üyesi de destek veriyor. İran bahanesiyle bölgemize yapılan yığınak. Hedefinde Türkiye'de var. Bu koşullarda içeride birlik önemli. Ama Türkiye iç gerilime itiliyor. Genç teğmenler. Harp okulundan mezun olan teğmenler. Resmi tören bitti. Geleneksel yeminlerini ettiler. Çok heyecanlılardı. Vatan için kararlılıklarını gösterdiler. Kılıçlarını emperyalizme çektiler. Bunu da net bir şekilde ifade ettiler. Atatürk ve Cumhuriyete bağlılıklarını bildirdiler. Ne mutlu Türk'üm diyene, dediler. Ne var bunda? A K Partili bazı isimler hemen, askeri vesayet, söylemine başladı. Topa başkaları da girdi. Türk ordusu tartışma ortamına çekildi. Açıklamalar. Olay sonrası yapılan açıklamalar. M H P'nin tavrı olumluydu, sakinleştiriciydi. Birileri teğmenlere soruşturma haberini yaydı. M S B yalanladı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik teğmenleri savundu. Bahçeli'den sürpriz bir çıkış geldi. M S B, konu inceleniyor, bilgisini paylaştı. Kafalar iyice karıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çıkışı, ilk açıklamasının tam tersiydi. Siz kime kılıç çekiyorsunuz, sözleri. Olay bambaşka bir yere evrildi. Yapılması gerekenler. Hadi bazı kaygılarınız var, birileri teğmenleri kullandı. Onların samimi duygularını istismar etti. Yapılacak olan şey bu mudur?
Tartışma kamuoyu önünde mi yapılır? Harp okulları kime bağlı? İlgililerle konuşursun. Gerekirse konuyu araştırtırsın. Ortalığı velveleye vermezsin. Suçu olan varsa cezalandırırsın, olur biter. Ama tam tersi yapıldı. Sanki başka bir amaç güdüldü. İstihbarat. Peki istihbari bilgiler mi geldi? Benim edindiğim bilgilere göre hayır. Peki olay niye kaşınıyor? İşte burası soru işareti. Önder yirmi birinci İmam Hatipliler Kurultayı. Açıklamanın burada yapılması eleştiriliyor. AK Parti'de yaşanan sıkıntılar, toplum kamplaştırılarak aşılmak mı isteniyor? Böyle bir tezi savunanlar varsa iyi araştırılmalı. Bunun AK Parti'ye de Türkiye'ye de yararı yok. İki çizgi mücadelesi, AK Parti'deki gelişmeler artık her yerde konuşulur oldu. Ben de bir süredir aktarıyorum. İki çizgi mücadelesine vurgu yapıyorum. Orada çekilen kılıçlara değiniyorum. Son dönemde iş ileri boyutlara vardı. Bel altı vuruşlar yaşanıyor. Hatta bazı bilgiler muhalif basına ulaştırılıyor. Oralardan yumruklar atılıyor. Kim bunlar? İçerideki saflaşma tartışılıyor. Bazı atışmalar medya önünde yapılıyor. Son M Y K toplantısı. Teğmenler konusunda ortalığı ayağa kaldıranlar. İsimleri kulislerde tek tek sayılıyor. Kim ne dedi bir bir anlatılıyor. Aklı selim AK Partililer kaygılı. Anadolu'dan gelen haberler de aynı. Genel değerlendirme şöyle, kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz. Bu konu partiye çok zarar veriyor. Bir an önce kapatılmalı. Milletvekilleri tatilde. Ankara'da olanlar ilk başlarda tepkiliydi. Teğmenlere sahip çıkıyorlardı. Darbe çığırtkanlarını eleştiriyorlardı. Erdoğan'ın açıklaması sonrası sustular. Erdoğan'ın bu noktaya nasıl geldiğini anlamaya çalışıyorlar.